Günaydınlar, bir güne başlarken videosuna daha hoş geldiniz. Bugün borsamız 2425 seviyesini önemli bir destek yapacaktır. Dünkü videodan da anlatmıştım. Yukarıda da daha önce zirvemiz olan 2560'a kadar gidiş sağlanabilir. 2525 destek, 2560 direnç olacak. Bunun arasında kalan Borsa İstanbul kararsız ve yön tayini yapamamış olarak adlandırabiliriz. Burada dün baktığımız zaman dış piyasada hafif bir satışlar vardı. Bugün de yatayda negatif gibi görünüyor. Malum bir de çarşamba günündeyiz. Hafif bir satıcı geliyor bile olsa bahsettiğim rakamın altında bir kapanış gelmiyorsa Borsa İstanbul'da negatif olacağımız anlamını taşımaz arkadaşlar. Bu rakamların altında birazcık daha piyasayı izleme yönüne geçebiliriz. Sağlık.